Diğer sorumuza baktık. Çok yüksek ihtimal karşılaşacağımız bir kalıp, denemelerde, sınavlarda mutlaka göreceksinizdir. Bir altıgen veya herhangi bir çokgen verilecek ve çok alakasız bir yere gidecek. Burada özellikle yapmanızı tavsiye ettiğim şey şurayı uzatıp dikkat edin, şu bölge, bu üçgenle bu üçgen benzerdir. İç açı 120 olduğu için dışarısı 60. Z'den dolayı burası 60. Zaten bir kenarı 6 vermişti ve iç açı 120 idi. Dikkat edin, burada eşkenar üçgen oluştu. 6, 6, 6. Ve şu an benim aradığım kelebek 2'ye 12 oranında. Bir kenarda 6 olduğu için buraya 6 eksi x kaldı. O halde küçükte 1 taban 2, büyükte 1 taban 12 eşittir. Küçükte bir kenar 6 eksi x, büyük üçgende yine aynı açıyı gören kenar 6 artı x. Sadeleştirdim, 1'e 6 oranı, içler dışlar çarpımı yaptım. 36 eksi 6x eşittir 6 artı x. X eşittir 30 bölü 7 geldi. Önemli bir kalıp. Ve elimizde yine bir altıgen var. Altıgenin orta noktalarını birleştirerek yeni bir altıgen elde etmiş. Problem değil, şu açının 120 olduğunu biliyorum. İkizkenar oldukları için 30 30 olduğunu biliyorum. 30'un gördüğü 2 ise 120'nin gördüğünün 2 kök 3 olduğunu biliyorum. O halde alan 6 tane a kare kök 3 bölü 4. Yani 6 çarpı 4 çarpı 3 kök 3 bölü 4. O halde aradığımız alan 18 kök 3'tür. O ağırlık merkezidir demiş. Ağırlık merkezi demek aslında buranın etrafından bir çember geçiyor. Ve O dediğim şey de merkezdir. İlk öğretimde iyi kötü gördünüz. Çember hatırlıyorsunuzdur. Bazı soruları çemberden yapayım, en azından ufak bir yatırım olsun ileriye yönelik. Şimdi dikkatli bakarsak şu alanlar zaten ikizkenardan dolayı bir birim bir birim olursa B dediğim şey de 2 birim olur. Aynı mantıkla birer birim, A dediğim 2 birim olur. Şurası 2 birim, burada 2 birim. Yani bizim A diye bahsettiğimiz bölge aslında 3 S ise B diye bahsettiğimiz bölge 4S ve C diye bahsettiğimiz şu bölgede 5S oldu. O halde alanımız oranı 7'ye 5'tir. Yine önemli bir kalıp.
59-67 arası düzgün sekizgen. Peki sekizgen neydi? 360 bölü 8, bir dış açısı 45 olan 135'e de bir iç açı dediğimiz. Şuradan diki atarsam eğer ve yine aynı mantıkla buradan diki atarsam 135'in 90'ı içeride kaldı. 45'ler buraya geldi. 90'ın gördüğü 2 ise 45'in gördüğünü yine üçgenden hatırlayın. Kök 2'ye 1 oranı vardı. Kök 2'de 1'i. Yani kök 2'dir şu mesafeler. Burada aynı mantıkla kök 2. Oraya 2 ise burası zaten 2. O halde x diye bahsettiğimiz mesafe 2 artı 2 kök 2 oldu. Alfa açısı nedir? Burada artık yavaştan çembere girelim. Küçük bir giriş yapalım. Bütün düzgün çokgenlerin etrafından çember geçer arkadaşlar. Bütün düzgün çokgenlerin köşelerinden çember geçer. Ve bu aslında biraz 11. sınıf sorusu, 10. sınıf değil de. Elimizde bir düzgün sekizgen var ve 360'ı her birine eşit böleceğim için her bir açı 45'er derece olacak. Ve bu açının gördüğü de karşılıklı 45 ve 90'ın aritmetik ortalaması diyeceğiz. 67,5 derece olacak. Şimdilik çok ayrıntılı bilmezseniz de olur ama bilmekte fayda var. Mesela aynı kalıpla bunu yaparsak elimde bir düzgün sekizgen var. Yine her bir çevre buradan geçeceği için çember her bir açı 45'er derece olacak. O halde iki kat gösterecekti çevre açı. 135 derece, 2 alfa eşittir 135. Alfa dediğimiz açı 67,5 olur.